Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte unsurları inceleyeceğiz. Derseniz parçanı girelim. Ön düzlemde bir çizim açıyorum. Bir çokgen çizeceğim buraya. Ve ekstrüzyon oluşturuyorum. OK'leyip çıktım. Şimdi pah kısmına giriyorum. Evet, burada pah yapılacak objeleri seçmemi istiyor. Ben burada objeyi seçtim. Ve görmüş olduğunuz gibi önden bakacak olursak bir pah oluşturuyor. Ben burada bunun derecesini ayarlayabilirim. Mesela otuz derecelik bir pah yapabiliriz burada. Ee, bu şekilde on milim uzunluğunda OK diyorum. Gördüğünüz gibi e, düz düzleme bir pah oluşturdu. Başka bir dikdörtgen çizelim. Onu da ekstrüzyon oluşturalım. Tekrardan paha giriyorum. Şimdi alın yüzeyden bakalım. Evet, gördüğünüz gibi e, yüzeyle otuz derecelik bir açımız vardı burada. Mesela bunu kırk beş derece yaparsak gördüğünüz gibi ya, dikeyle kırk beş derece açı yaptı. altmış yapıyorum. Yine e, açıyı değiştiğini görebilirsiniz. Uzunluğu da arttırabiliriz burada. Daha da arttırılabilir. Burada tersine de çevirebiliriz. Bir avantajı da bu. Mesela hani yaptığı açıyı tam tersi yüzeyde yapabiliriz. Yatayda veya dikeyde. Bu sizin hani vereceğiniz yöne göre değişir. Eğer asimetrik bir pah işlemi yapacaksanız bu şekilde. Karşısına da mesela yapalım. Gördüğünüz gibi şu an simetrik değil. Yönü ters çevir diyorum. Ve şimdi simetrik oldu. Bir avantajı da bu pah yapmanın. Bu videomuzda sizlerle birlikte unsur ağacını inceliyor olacağız. İsterseniz parçaya giriş yapalım. Şimdi yan sağ, sağ düzlemde bir e, çizim açıyorum. Şöyle bir L parça oluşturdum. Ekstrüzyona giriyorum. Burada bir uzunluk vereceğim. Mesela yüz milim uzunluk verdim. Evet, gördüğünüz gibi bir köşe bentim var şu anda elimde. Burada federi ilk başta bir e, göz atalım. Tabii onun önce bir şunu orta eksende yapmak istiyorum. Kolay, kolaylık açısından.
Çünkü bu düzlemi kullanacağız. O, şu e, sağ düzlemi kullanacağız. Feder dediğimiz şey, mesela bir köşe bent oluşturduysak bunu e, kırk beş derece veya farklı derecelerde bir kaide atarak buraya üçgenimsi bunu sağlamlaştırmaktır. Federin amacı bu. E, bunu da çizimlerimize yansıtmak için buraya bir e, komut koymuşlar. Yani bunu daha rahat bir şekilde uygulamak için. Şimdi ben sağ düzleme çizim açıyorum. Dediğim gibi feder üçgen olduğu için burada bir üçgen üçgeni e, sırtını çizmemiz yeterli olacaktır. Yani şu şunu çizmemiz yeterli olacaktır. Ben burada açı gireceğim. Ben burayla yaptığı açıyı değiştirebiliriz. Veya otuz dört derece yataylı açı olsun mesela. Veya otuz derece yapalım. Fark etmez. Böyle otuz derecelik bir e, üçgenin sırtını yaptık. OK deyip çıkıyorum. Şimdi federimi seçiyorum. Feder bu çizgiyi e, algıladı. Yani bu çizgi üzerinde yapacağız işlemleri. Şimdi burada ortadaki kısma gelecek olursak her iki tarafa da katılaştırma yap diyor. Zaten simüle ediyor şu an sarı çizgilerle. Sol taraftakini tıklarsam sol tarafa doğru sadece yapar ve kalınlığım on milim. Şurada görüyorsunuz on milim kalınlığı direkt sol tarafa yığar. Sağdaki unsuru seçersem de direkt çizginin sağına on milim yapar. Ortayı seçtiğimizde beş beş eşit bir şekilde böler. Şimdi e, şu zaten seçili çizgiye paralel bir feder oluşturur demek. Zaten ok yönünden görüyorsunuz şurada. Aşağı yönlü feder oluşturur. Bunu seçersem de bu yöne paralel bir e, feder oluşturur. Ama biz şu an aşağı yönlü bir feder oluşturacağız. E, şimdi okey diyorum. Gördüğünüz gibi direkt yani çizginin sırtını sadece seçmemle bir feder oluşturdu buraya. Evet, federimin amacı bu şekilde. E, bir köşe benti e, sağlamlaştırmak için kullanılıyor. Genelde böyle üçgen formunda. Derseniz kırk beş derece, otuz duruma göre e, değiştirebilirsiniz. Bunu siliyorum. Şimdi draft'ı inceleyelim. Burada draft e, genelde kalıp, o kalıp parçalarında kullanılıyor. E, bu draft'ın amacı nedir? Bir kalıptan objenin rahat çıkmasını sağlar. Açı verir. Böyle bir dikdörtgen çizelim. Draft'ı seçiyorum.
Şimdi çekme yönünü seçtim. Daha sonrasında benden e, diğer yönü istiyor. Draft olacak yönleri. Ben burada draft olacak yönlerim bütün hepsi diyorum. Gördüğünüz gibi çizgi bu, şey, burada ok var. Bu ok e, çekme yönünü gösteriyor. Bunu tersine çevirirsem e, çekme yönüm değişir. E, burada otomatik boya dersem etrafındaki objeleri gösterir. Hani etrafındaki objelerde mesela üzerine geliyorum. Draft açısı burada doksan derece, sıfır derece gördüğünüz gibi. Zaten bu hani köşebentten örnek göstereceksek hani dik bir köşebent olduğu için hani doksan neresine gideceğim zaten doksan sıfır diyecek. Neyse biz başka bir objeyle örnekleriz onu. Şimdi burada draft açım bir derece. Yani genelde kalıp yaparken bir derecenin altı veya iki dereceye kadar verilebilir. Ee, duruma göre değişir. Biz burada biraz hani fazla verelim göstermek açısından. on derece veriyorum. OK deyip çıkıyorum. Gördüğünüz gibi e, kalıp çıkma yönümü tayin ettikten sonra e, burada draft açılarını veriyor. Yani şöyle göstereyim. E, kalıbın mantığında sıkışmasın diye normalde parçaları e, şöyle pardon, kalıbı böyle düşünürsek kabaca ne olacak? Buradaki boşluklar sayesinde kalıbın rahat bir şekilde çıkmasını sağlayacak. Ee, bunun amacı bu, bu yüzden de draft veriyoruz parçaya. Rahat çıkması için objenin. İşte çıkış kalıp çıkma yönü burası olduğu için, ok yönü olduğu için draft'ı bu şekilde verdik. Ee, şimdi tam tersi yapalım. Draft'a girerim. Evet, gördüğünüz gibi tam tersi yönde draft verdim. Bu sefer içe, iç, içeriye doğru daraltma yaptı. Ve çıkış yönümde, kalıp çıkış yönümde yukarıya doğru olacak. Şimdi başka bir obje çizelim. Üst düzlemde. Ekstrüzyon verelim buna. OK diyorum. Şimdi draft'a girdim. Yine bu yönü seçtim. Çekmeyelim. Gördüğünüz gibi şurada e, üzerine geliyorum. Draft açısı on derece diyor. Yani burada çok kullanışlı bir e, arayüzü var draft'ın. Çünkü mesela yüzeye geldiğimde çevre objelerin ne kadar açıda olduklarını gösterebiliyor. Bakın burada mesela draft açısı on derece diyor. Turuncu yüzeyler için. Ve bir, e, turuncu bir e, skala yapıyor bize. Turuncu skala ne demekmiş? Mesela burada negatif draft demek. Burada ayrıca pozitif draft var ve orta dereceler var mesela şu kısımda. E, şimdi burayı belirledik. Draftları seçelim.
Evet, böyle bir draft oluşturduk. Gördüğünüz gibi draftımızı oluşturduk. Biz draft'a girelim. Yüzeyi seçtim. Şimdi e, şöyle çekme yönüm yukarı olan yukarı olan bir e, draft oluşturduğumda e, yani şöyle anlatayım ön düzlemden. Çekme yönüm yukarıysa e, kalıp çıkış yönüm aşağı demektir. Böyle bir ayrım çizgisi çizelim. E, kalıp kalıbım aşağı yönlü ayrılacaktır burada. E, burada daha önce bahsettiğimiz gibi kalıbın iç kısmına baktığımızda kabaca bu şekilde gözüküyor olacak. Yani bunun çıkışı daha rahat olacağı için mavi bölgede, yani pozitif draft oluştu. Ve burada aynı unsur içerisinde e, bunu da algıladığı için draft buna da negatif açıda görüyor. Negatif açıda olduğunu algılıyor ve negatif draft olarak konumlandırıyor bunu, turuncuyu. Bunu da mavi olarak algılıyor. Pozitif draft, yani çıkması kolay, bunun da çıkması zor. Buraları görüyorsunuz. Draft'ın olayı bu. Sizin seçmiş olduğunuz çekme yönüne göre size bir renk skalası sunar. Gördüğünüz gibi yönü değiştiriyorum. Şimdi kalıp çıkma yönüm yukarıya doğru. Yukarı yönlü çıkacak kalıbım. Bunun için buna negatif, buna pozitif uyguladı. Sizin seçmiş olduğunuz yöne göre değişir bu. Evet, bahsetmek istediğim buydu draftta. Şimdi bir kabuk e, unsuruna gelelim. Kabukta nasıl içini boşaltıyoruz objenin. Burada yüzey seçerek boşaltıyoruz. İkinci bir yüzeyi de seçersek gördüğünüz gibi bir kanal oluşturacaktır. Ama ben arkası dolu olsun istiyorum diyorsanız da sadece tek bir yüzey seçerek bu işlemi halledebilirsiniz. Biraz kısaltıp iki milim pet kalınlığı verelim. Evet, gördüğünüz gibi buradan ölçü, ölçelim. Ee, ölçüme giriyorum. Şu kenarla şu kenar arasına iki milim. Gördüğünüz gibi iki milimlik bir şey oluşturdu. Kabuk altı dolu. Ya da isterseniz alt üst yüzey seçerek de bu işlemin aynısını yapabilirsiniz. Yani dışa doğru e, iç boşaltma var. Örneğin Eğer bu dışa doğru iç boşaltmayı aktif edersek e, yapmış olduğumuz iç boşaltmayı dışarıya doğru yapacaktır. Örneğine bakalım hemen. Yapmış olduğum kabuğu siliyorum. Yeni bir şey oluşturacağım buraya. Kabuğa girdim. Dışa doğru iç boşaltma seçili. Yüzeyimi seçiyorum. Ön izlemeyi göster diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi kenarım burası, objemin kenarı. Ama kenardan dışarıya doğru iki milim bir offsetleme var gördüğünüz gibi. Yani burayı referans alarak, objemi referans alarak dış yüzeyini iki milim dışarıya bir e, model oluşturuyor. Alt kısmına bakalım. Alt kısmına da aynısını yapıyor. Ben burada bir e, inceleyelim. Evet, gördüğünüz gibi aslında şu, şu kısımlar, şu maviyle işaretlediğim yerler objemin dış yüzeyiydi. Ama ne oldu? Ben kabuğu seçerken dışa doğru ver dedim. Ne yaptı? Objemin dış yüzeyini iç yüzeye çevirdi. Ve yeni bir yüzey oluşturdu buraya iki milim ötede. Bunun da e, şeyi bu püf noktası. E, evet, bu şekilde iç boşaltmayı görmüş olduk. Onun dışında e, kalıplar için kullanılan draft'ı gördük ve feder işlemini uyguladık.